Kaldır lan elini gevşek.
Aman abi yapma abi.
Sana ne lan? Soluğu karakolda alırsın artık.
Memurum lütfen.
Siktirin gidin başka kişilerle uğraşın.
Evet patron, toplandık. Ne var? Ne oldu? <laughs> Sizinle daha sonra uğraşacağım. <laughs> Geldim profesör, bu gerizekalıları da kandırdım, geliyorlar. <laughs>
Çimen neredesin oğlum, seni bulacağım. Ha, sıçtım şimdi ağzına.
Ee, adios amigos.
Lan orospu çocukları nereye gidiyorsunuz?
Çimen sıç sıvama planı unutma. Vay, ben kimlere güvenmişim. Gelin o zaman iki ve bir. <laughs> Alın Hacı Bekir lokumu.
İşlemez Çimen kardeş.
İntikamımı almaya geldim. Senin ben ters taklını sikeyim.
Bu var ya bu götüne girsin.
Hepiniz öleceksiniz. Seni hiç kimse sevmiyor. Siktir git. İkiniz de robot kebabı yapacağım. Sen öyle san Çimen.
Lan speaker.
Sifonu otuz bir mi çekiyorlar? Ah, götüm acıdı. Ah siktir.
Profesör bile ihanet etti. Artık senin için bitti. Saldırmaktan vazgeç. Hoppa. Bu Titan T V Man için.
Sizin gibi sik kafalılar olmasaydı dünyayı ele geçirmiş. O lazer atacak gözlerini sikeyim.
Aaaa, siktir.
Bunun gibi ateşlere hazırlıklı ol G-Man. Çünkü cehennemde cayır cayır yanacaksın.
Bir, bir dakika lan. Fake'miş orospu çocuğu.
Nane yedik galiba.
Hakan Çalhanoğlu burada. On numara. Speaker kendini kurtar.
Şimdi yerler havaya. K S M'nin sunucusundan gelmiş orospu çocukları. Ah, ah, kıçım acıdı. Titan kameraman iyi misin?
Ha çok iyiyim amına koyayım. Kolum koptu. Geri zekalı. Neyse, videonun tutması için e, çok iyiyim demem lazım. Evet arkadaşlar, like, e, abone olun, like atın. E, ne saçmalıyorum ben arkadaşlar. E, altıma sıçtım galiba, her, her neyse. Yani anti K S M fan olduğum için biraz zihinsel engelim var.
Bu arada abone olmayanı çimen yesin. <laughs>